Ne yapıyorsun anneciğim?
Taş atıyorum.
Hadi git o tarafa, gel sen de at istersen. Bakayım.
Wow.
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 Alparslan olduğu yere atıyor taşları. Gel.
Bu çok uzak.
Wow, gördüm anneciğim. Ne kadar yüksek yerden atıyorsun öyle.
Bu bebeğimi de atayım mı? Bebeğimi de atayım mı?
Gel. Hadi bebeğini niye atacaksın ADANUR?
Bebeğimi de atayım mı? Bebeğimi de dizeceğim.
Ha, yüzdüreceksin. Hadi yüzdür bakalım.
Ama düşersen.
Düşersen düşebilirsin. O zaman ona yapacak bir şeyimiz yok.
Aa, bak.
Gel. Gel. Burada da bir tane arkadaş bulduk. Gel. O yabancı biliyor bizi, gelmek istemiyor. Hadi at bakalım ADANUR.
Wow.
Aferin sana. ADANUR, burada balık var mıymış?
Bebeğimi var. Ama
<laughs> Hadi yüzdür bakalım.
bırakayım mı?
Bırakırsan ileriden tutarız bebeğini. Deneyelim mi? Ama oradan gitmez o bebek.
Nereden?
Bak nereden gider biliyor musun? Ver bana bebeğini.
Verdim.
Bekle beni orada şimdi. Şimdi bak. Suya bırakacağım bebeği. Bakalım gidecek mi? Hadi git bakalım. Bak ADANUR geliyor sana doğru. Bak geliyor. Suyun akıntısından sana doğru geliyor. Tutamazsın oradan sen. Bebek gidiyor, bebek gidiyor. Bebek gidiyor. <laughs> Tuttum. <laughs> Al bakalım. Bebeğin ıslandı. Hadi bırak bakalım. Kız niye attın bebeği? Bebek yüzüyormuş. Bak bebek yüzüyor denizde.
Evet. Evet, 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 evet.
Al anneciğim. Çok uzaklara atma, alamayız anneciğim. Oh, gene attı bebeğini. Geliyor bana, geliyor. Bana geliyor. Tuttum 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 tuttum.
Evet.
Al bakalım. Çok uzaklara atma ADANUR, taş atar gibi anneciğim. Kız.
Nereye gitti şimdi bu?
Bebeğin orada çamura takıldı. Çamurlandı orada bebeğin.
Ya anne.
<laughs> Annem.
Anne.
Gel bakalım. Alalım bebeğini. Derede ADANUR oyun oynuyormuş. Al bakalım anneciğim, pis oldu bebeğin. Hadi tekrardan bekle beni.
Şimdi şuradan yatacağız.
Şap şap atıyorsun bebeğini. Hadi git hadi. Bay bay bebiş. Gel hadi seninle yüzelim. Böyle sırt üstü yat.
Ben yüzeceğim.
Cuv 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 yüz böyle. Hadi yüz böyle. ADANUR seni ne güzel giydirmiş şöyle. Cuv yüzüyor. Aa, aa, battı battı kalktı kalktı. Ağzı yüzü boyalı bebeğin. Ağzı yüzü boyalı.
Evet, evet, evet.
Al sana hadi. Hadi.
Anne.
Sen ne istiyorsun anneciğim?
Şurada. Aa.
Aa, elin mi battı? Dur bakayım. Dur, Alparslan da dereye taş atarken eline kum girmiş.
Ama şu.
Hı. Hadi dur, geliyor gibi.
Şu bebeğim şimdi nasıl?
Orada takılır şimdi bebeğin. Hadi gelsin bakalım bebeğin.
Ya
Geliyor, buraya geliyor. Bağırma sen, sakin ol. Geliyor bebeğin. A, takıldı orada. Dur kurtaralım onu. Dur. Taşa değdi kolu onun. Çekil bakayım Alparslan. Çekil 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 çekil. Bebeğini kurtaralım buradan. Ah, kurtardık. Geliyor. Geliyor buraya, geliyor buraya. Gel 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 gel. Şimdi gene taşa takıldı. Kafası vurdu bu sefer bebeğin. <laughs> Bebeğin kafası vurdu. Bir yıkayalım bebeğini ya. Bir şurada banyo yaptıralım ya. Şöyle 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 şöyle. Oo.
Evet.
Aa, elimden kaydı düştü. Adını Aa, veremiyorum.
Evet.
Ah, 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 çok ağırlaşmış. Ay kaçıyor. Kaçıracaktım az kalsın.
Evet.
Al. Al hadi.
Ha? Ha? Ha?
Sen de taş mı atıyorsun anneciğim? At bakayım.
Uzatayım mı anne, uzatayım mı?
Wow. Kız uzağa atma, alamam ADANUR. <laughs> Suya girmem gerekir anneciğim. <laughs> Oğlum o taş yerinden çıkmaz. O taş yerinden çıkmaz. Taş mı arıyorsun? Ah gene ADANUR attı bebeğini.
Çamurlar! Çamurlar kirlendi.
Bakalım. Ne oldu anneciğim? Ay gene çamura değdi. Çamurda takıldı kaldı bebeği. Bebeği çamura saplandı. Nerede bebek? Hani nerede?
Şurada.
Hah buldum. Çekil. Çekil. Çekil oradan. Çekil oradan. Çekil.
İmsa.
Bebeği kurtarmaya geldim. Gel kız buraya sen. Kurtardım bebeği. Ay üstüne başına bak. Ne kadar pislenmiş.
Verin ben içeyim.
Ha, nasıl yıkayacaksın? Oradan atma sakın ha. Hadi yıka. ADANUR da bir de düşerse. Hadi tuttum ben seni.
Ha?
Kız nereye atıyorsun?
<laughs>
Ada çekilir misin? Kaçacak bebeğin, ondan sonra ağlayacaksın. Kaçacak, ağlayacaksın sonra. Bence bebeği atıp durma da sen buraya taş at, olur mu? Al.
Hayır, bebeğim atacağım.
Bebeğini atıp durma ya. Vallahi kaçacak ya. Nereye kaçacak böyle? Alpo çamura girme, gel buraya. <laughs> Gel anneciğim bu tarafa.